Ben İsyankar yirmi altı. Arjantin'imdeyim, Arjantin'imde. Kalpsiz bit. Hadi baba. Hadi. İki asker bugün yanımda. Yine Arjantin zirve baba. Ben bu gece bir dizine kapak vurdum. Yine kardeşlerim yanımda. Öncelerde beğenmedin ki beni. Şimdi diyorlar isyankar. Çekmecemi açtım şöyle baktım, içindeki çakmakları bir saydım. Say say bitmiyor çakmaklar, sar kardeşim sar gelsin. Şimdi başlasam susturabilir misin içimdeki sönmeyen isyanı? Ben yazdıkça diyorlar isyankarım, helal olsun helal olsun sana. Ben yazdıkça diyordum hani hakkım haram olsun haram olsun aşkına. Biz Batı rapi imparatoru ve doğudaki kardeşlerime selam olsun. Cebimde son bir tekim kalmış, gör bak nasıl yakıp yükseliyorum. Sustum ben sustum ben, diz yok mu başkan dediniz, hep sustum ben. Şimdi sesimi duyuyorsan emin ol, isyankarcısın be kardeş. Yaza yaza pert olmuş ciğerlerim, ben sensiz ömrü söyle neyleyim. Şimdilerde parmakta adın yazıyor, bunun kıymetini bilmelisin. Kimseye isyanım yok diyorum, en büyük aşkım rapimi seviyorum. Bir çık iki çık çık hadi durma, al beş çıkı durmadan dumanla. Şimdi bot bağlayan kardeşler, şimdiden hayırlı tezkereler. Bizde vatan bekleyene saygı sevgi eksik olmaz, böyle gördük. Adam olmayana yolunu gösterdik, adam olanına elimizi öptürdük. İsyankarizm diyorlar Serhat'ım, durma karala karala yaz diyorlar. Bir gün elbet anlarsın isyanı, neler neler yazmış diyeceksin. Birazdan uçak kalkacak, pilot olup gideceğim bu memleketten ben. Bekle Arjantin'im, geliyor isyankarın kardeşlerle beraber. Bir vardır riva bir serseri bela, bir Hasan Gündoğdu bir revan rap okan. Tolga Malas yok o baş tacıdır. Bunu vermek durma gazla gitsin. Bitsin isyanım bitsin, bu gözyaşlarımı kim silsin? Sana kısaca diyorum anladın mı sen, kendini beğenmiş sosyetiksin. Ben de diyorum bu parça bitmesin, memleketimin her köşesi dinlesin. Bükülmeyen bilek isyankarizm, emeğe saygı yoksa kapat gitsin. Sonum Ahmet Kaya gibi olur, ölünce anlarsınız söylediğimi. Bugün düşümde düşüşler vardı, ben düşüp kaldım asansörlerden. Bugün el sallamadın, hayır mı lan, hani her gün tutuyordum ellerini. Biter bu isyan, benden hoşça kal. Sana kıyamazdım şimdi hoşça kal. Yeter bu kadar, kalkalım kardeş. Yine mi kırmızı mavi yanar? Kapat gözlerini, hayatı salla. Ben çift ikili arabeskin adamı. Yaradanım diyor. El değmemiş duyguların tadına düğün gecesi varılmalıydı. Yürekler bir olduktan sonra istikametimiz olsun idam sehpası. Gözümün önünde halislerin, halsiz kaldım halislerim. Sağ el işaret parmağında bir nasır, geçmiyor. İğneledim geçmiyor. Sigara bastım geçmiyor. Saatim geçmiyor, saatim geçmiyor.
Güneşin batıdan doğduğu gün zirveden ineceğim kardeş. Aa! Yine bir isyan daha. Benden saygılarla. Special for Yunus Aksar ve Cafer Kılınç. iki bin on dört geliyor baba. Hadi.